Poppy Playtime bulmaca ve korku temalı bir oyun. Her ne kadar kısa olsa da gizemli bir oyun. Ben de bu oyun hakkında bazı gizemleri sizlerle paylaşacağım. Her neyse, videoyu uzatmadan iyi seyirler dilerim. Huggy Wuggy'den düşerken onu kutuyla düşürüyoruz ve Huggy Wuggy'den burada tam düşerken ondan kan çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ve bu onun bir canlı olabileceğini gösteriyor. Chapter iki yayınlanınca umarım daha çok bilgiye sahip oluruz. Bu mektupta çalışandan on yıl önce kaybolduğu yazıyor. Ama mektupta bir cevap var. Biz buradayız. O günün içindeyiz. Benim aklıma direkt şu soru geliyor. Acaba Huggy Wuggy o çalışanlardan biri miydi? Bununla ilgili detaylı bir video yapacağım için bunun detayına fazla girmek istemiyorum. Videomu izlediğin için çok teşekkür ederim. Emeğimin karşılığı olarak bana abone olup videolarıma like atarsan çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.